Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle LoL Ball Pop oyununu oynayacağız. Yani LoL oyunu.
İtalya'da tablo
Böyle top oyunu oynayacağız.
ölüm yaşandı sadece bir günde ve Çin'deki ölüm sayısının da 60 yılında yaşanan tablo.
Şimdi oynuyorum.
Kan donduran görüntüler ilk kez yayınlandı. İtalya'da sağlık personelleri ve hastaların koronavirüsle mücadelesi bu görüntülerle ortaya çıktı.
Bazı toplar hiç gelmiyor. Şöyle üstünde tek kalabiliyor şu sarı gibi.
Covid-19'un İtalya'da patlak verdiği Lombardiya bölgesinde Papa Giovanni Hastanesi'nden yayınlanan görüntülerde enfekte olan hastalar güçlükle nefes almaya çalışıyor.
Tam sarı geldi. 300. Bu oyun bir tane kanal oynamıştı. Adını unuttum.
Hastanede görev yapan Doktor Lorenzo Grazioli hiçbir zaman bu kadar stresli olmadığını, insanların
Hiç yeşil gelmiyor diyecekken yeşil geldi.
ve hiç tedavi görmeden öldüklerini söyledi.
Biraz zor bir oyun.
Öte yandan ülkeden peş peşe kötü haberler gelmeye devam ediyor.
Bazen top lazım oluyor. Mesela o bombayı ben
24 saatte yine kötü bir rekor kırıldı.
aynı rengine bomba patlatmam lazım.
427 kişi daha hayatını kaybetti. Toplam ölü sayısı 3405'e ulaştı.
O yüzden
Across the world is that when İtalya'da hayatını kaybedenlerin sayısı virüsün ortaya çıktığı Çin'i geçti.
bazen aynı gelmeyebiliyor. Bu
Testing all the supplies are used. Ülkede mevcut virüs vaka sayısı da 33.190'a ulaştı.
tam isabet. <laughs> Şimdi bunu alıp böyle değiştirebiliyoruz.
Ölenler ve iyileşenler dahil Covid-19 bulaşanların toplam sayısı İtalya'da 41.000
Beyaz alalım. Ve patlattık.
İtalya'da durum böyle.
Şurada şuraya koyayım.
Peki İran'da nasıl? İran'ın Sağlık Bakanı 10 dakikada bir, sadece 10 dakikada bir koronavirüsten kaynaklı olarak bir insanın hayatını kaybettiğini söylemişti.
Şura. Tamam, zaten oraya hiçbir şey gelmiyor. Şuraya bakayım. Yanlış yere gitti ama.
Bu çok ciddi bir rakam.
Neyse.
Aynı zamanda İran'da cezaevleri boşaltıldı.
Yine yanlış yere gidiyor.
80 binin üzerinde mahkum serbest bırakıldı.
Tam isabet yaptım diyecekken hep yanlış yere götürmüyorum ama o yanlış yere götürtüyor.
Bugünkü bölümümüzde bunu da konuşacağız. Türkiye'deki cezaevleri da konuşacağız. Koronaya karşı bir hazırlık var mı? Bunları soracağız. Hukukçu Hüseyin Aydın'la konuşacağız. İran'la devam edelim.
Şimdi olsun, bilerekten öyle yaptım.
Çünkü İran'ın Sağlık Bakanı 10 dakikada bir kişinin öldüğünden söz ederken İran'ın dini lideri Allah'ın gücüyle virüsün üzerine üstesinden geleceğiz dedi.
Şimdi şeyim doldu. O kalbim nedir? İşte topum doldu. Ne diyeceğimi anlamadım.
Koronavirüs nedeniyle en çok ölümün yaşandığı ülkelerin başında gelen bir diğer ülke İran.
Şu maviyi patlatacağım.
Ülkede her geçen saat vakalar artarken dini lider Hamaney'den açıklama geldi.
Mavi geleceğini biliyordum. Su şişesi söyleyemiyorum.
Allah'ın gücüyle virüsün üstesinden geleceğiz dedi.
Su şişesi geldi işte. Dilim oynamıyor.
Devlet televizyonundan seslendi vatandaşlarına İran'ın ruhani lideri Hamaney.
Ben atmadım ki o topu.
İranlıların bu zorlukları cesaretle ve Allah'ın yardımıyla atlatacağını söyledi.
Olsun, iyi ki oraya gitmiş diyecekken.
Bu arada İran'da virüsten bir günde 149 kişi daha hayatını kaybetti.
Sarı gelsin ama ya. Şimdi değiştirdim. Sarı gelsin dedim, sarı geldim.
Ölenlerin sayısı 1284'e yükseldi.
Bu boş topu nereye atsam acaba?
Başlayan Nevruz tatili nedeniyle 1 milyonu aşkın aracın yollara çıkması endişeleri daha da artırdı.
Mavi yok hiç. Hiç mavi yok.
Kitlesel hareketlilik nedeniyle koronavirüsün daha hızlı yayılması ihtimali arttı.
Bu toplar yerlerden. Bir gelin şimdi olacak ama.
Öte yandan İran Sağlık Bakanı Said Vemeki, Covid-19'la ilgili oranları dürüst bir şekilde açıkladıklarını belirtti.
Boşu boşuna attım onu. Atmadım ki. Attım diye sayılıyor ama. Beyaz bir top gelsin.
İranlı bakan ayrıca halkın uyarılara uyması ve kendilerine destek vermesi halinde salgını 2 haftada yenebileceklerini söyledi.
Hiç şey yapamıyorum.
Şimdi az önce söylemiştik, bir son dakika bilgisi var.
Şimdi bakın.
Onu da aktarmış olalım sizlere. AKP Grup Başkan Vekili Mehmet Muş, Türk Muhakemeleri
Daradım. Patlattım hepsini.
Virüsten nasıl ölüyor insan?
Kanunu'nda değişikliği öngören ikinci yargı paketini Meclis Başkanlığı'na sunduklarını bildirdi.
Aa, o nasıl oldu ya? Hiç anlamadım yemin.
İnfaz yargı paketiyle ilgili
Koronavirüs,
Gittin
uzun zamandır
koronavirüs insan nasıl
en dibe
bir
ölüyor?
koydun ya.
çalışma sürdürülüyordu ve AKP ile MHP'yi de karşı karşıya getiren bir paket olmuştu bu, anımsayacaksınız.
Vallahi en dibe koydum. Orada başına.
İnfaz düzenlemesiyle alakalı son aşamaya gelmiş bulunmaktayız dedi AKP Grup Başkan Vekili Mehmet Muş.
Allah'ım ya. Ben atmıyorum, o attırıyor ya. Hı. Ay da.
Şimdi bu paketle ilgili koronadan kaynaklı cezaevlerinin doluluğundan kaynaklı da bir hızlandırılmaya gidilmesi konusunun bilgileri vardı.
Yo, buraya girmeyeceğim.
Bugün geldiğimiz noktada AKP Grup Başkan Vekili Mehmet Muş bunu meclise ikinci yargı paketini Meclis Başkanlığı'na sunduklarını söyledi.
Böyle böyle yapayım.
Bunun detaylarını da elbette Hüseyin Ergün'e birazdan sorarız.
Koronavirüsü videosu insanı nasıl öldürüyor?
Mavi top bir türlü gelmiyor dedim.
Detayını anlamalıyız bundan diye. Şimdi İran'dan Güney Kore'ye gidelim.
Bir geldi.
Güney Kore koronavirüs konusunda ciddi adımlar attı. Çünkü test sayısını çoğalttı. Çok fazla test yaptı.
Böyle bir zor oyun işte.
Vaka sayılarını ortaya koydu.
İstediğin şey olmuyor.
Ne kadar test yaparsanız vaka sayısını o kadar ortaya koyabilirsiniz. Bunu biliyoruz. Orada sadece 31.
Bırakayım. Bırakıyorum.
vaka çok konuşulmuştu. 30 vakaya kadar çok doğru gitmişti işler. Ancak 31. vaka bir ayine katılmıştı ve bir anda birçok kişiye hastalığı bulaştırmıştı biliyorsunuz.
Şimdi bunu buraya atıyorum. Bakın. Şuna bakın.
Bir de Kore'yle devam edelim.
Dara dara. Şuraya bir yeşil gelsin.
Despite ongoing disinfecting efforts throughout South Korea.
Şu şey patlayacak şuradan. Gösteremiyorum çünkü ekran kaydındayım.
Bir Asya ülkesi koronavirüse karşı şu ana kadar başarılı bir mücadele verdi.
Discovered in the capital, Seoul.
Çin'in hemen yanı başında bulunan Güney Kore, 8.000'den fazla vaka olmasına rağmen ölüm sayısı sadece 91.
Sarı top yok ki.
Üstelik olağanüstü hal ilan etmeden, şehirleri karantinaya almadan bunu başardı.
Mavi bomba. Buranın
Patients are diagnosed so they can get Peki başarının sırrı ne?
ne kadar sade renkler var.
Tabii ki test. Güney Kore koronavirüs salgınına karşı test sayısı en yüksek olan ülkelerden biri.
Şu pembe, koyu pembeyi çok seviyorum.
Şimdiye kadar 300 bine yakın test yaptı.
Zaten herkes koyu pembeyi seviyor.
Used to detect small amounts of pathogens Çin'de ilk koronavirüs vakası yaşandıktan hemen sonra Kore Hastalık Kontrol ve Önleme Merkezi yeni bir test kiti geliştirmek için sürecin çağrı Most of the time, the sample for COVID-19.
Bitti. Ben Brawl Stars oyununu oynuyorum. Heh, oldu.
Güney Kore'de henüz birkaç COVID-19 vakası yaşanırken mutfakta yeni test kiti denenmeye ve bölge sağlık merkezlerine gönderilmeye başlandı.
Evet. Bir tane daha top şuraya atıyorum.
Test kiti sayesinde Güney Kore vakaları tespit etti.
Değiştireceğim ve 4 olacak.
Transportation is a huge hurdle in Wuhan. Bir başka test yöntemi de dikkat çekti.
Hangisi daha çok?
Hastalık emaresi görülenler bir kabin içine giriyor.
T mi?
Sağlık çalışanları hastaya temas etmeden güvenlik tedbirleri numune alıyor.
Sarı yapıyorum. Hangisine gelirse. Pembeye geldi.
Kabinlerse daha sonra ultraviyole ışıkla dezenfekte ediliyor.
Böyle.
Mean they don't have the pathogen. Yeni vaka yaşanmıyor ya da çok az yaşanıyor.
Bu da böyle bir oyun işte.
Anında teste sebebiyet erken müdahale yapılabiliyor.
Bu oyunu yanarsam videoyu kapatacağım.
And different processes involved.
Ay.
Evet, gerçekten görüntüler de çok korkunç. İtalya'da da az önce görüntüleri izledik.
Şunu da şuraya atayım.
Orada da fakültelerindeki görüntüler de çok Dikkat olmak zorundayız.
Bu da buraya ama bir tane daha mavi top.
İnsanlar cenazelerini bile alamaz hale geliyor ve mezar geliyor.
Onu da buraya atıyorum. Sanki bu oyun hiç bitmeyecek gibi geldi bana.
Yakınlarınıza defnediliyor. Onlardan bir haber alamıyorsunuz, gidemiyorsunuz. Hastanede nasıl bir tedavi sürdürüldüğünü öğrenemez hale geliyorsunuz.
Olmadı.
O yüzden dünyadaki örnekleri arka arkaya bu nedenle veriyoruz ki Türkiye'de daha sert, daha hızlı tedbirler almak zorundayız.
Rastgele mi alsam acaba? Olmaz. Bu oyunu kazanacağız.
Kişisel tedbirlerimizi de hızlı almak zorundayız.
Ay yanlış yere attım.
İhtiyaç olmadıkça lütfen anne babanızı bile görmeyin. Ben de öyle yapıyorum, gitmiyorum 1,5 haftadır. Bu önlemlere dikkat etmek zorundayız. Bir süre arkadaşlarımızla görüşmeyelim, bir süre yakınlarımızla görüşmeyelim, toplu yerlerde bulunmayalım. İşe gitmek zorunda olanlar var, evet, toplu taşıma kullanmak zorunda olanlar var.
Ya gidiyorum, nereye atıyorum? Bir sürü sarı varken.
Onlar için de yapılması gerekenler uzmanlar zaten ne yapmaları gerektiği konusunda uyarılarını yapıyor.
Girmiyor ona. En çok yeşil var.
İngiltere ile devam edelim. Tüm dünya örneklerini veriyoruz. İngiltere önlemleri çok geç aldı.
Tam isabet yaptım.
Özel bir önlem almayacaklarını önce söylemişlerdi.
Bu arada açıklama kısmına oyunun adını yazacağım.
Fakat bugün geldiğimiz noktada hızlı önlemlere önlem almaya başladılar. Ve geçen zamanda, o kaybedilen zamanda neler yaşandı, bundan sonrasına nasıl etki edecek izleyelim.
Linke bakıp yapıp oyunu yükleyebilirsiniz. Ne kadar güzel oldu.
Koronavirüse karşı önlem alan diğer ülkelerden farklı olarak sosyal temaslar hemen hemen hiç kısıtlamaya gitmeme kararıyla dikkat çeken İngiltere hükümeti şimdi biraz daha ilerliyoruz başlıklı bir tedbir ve öneri dizisi açıkladı.
Şöyle bunu atıyorum. Bunu da buraya atıyorum.
Tavır değişikliğinin nedeni virüsün beklenenden daha hızlı ilerlemesi oldu.
Gitti oraya at. Hı. İki oraya atmış. Şimdi etek ve elbise ve gözlük kaldı.
55,000 of us could have the virus already. İngiltere'de son 24 saatte 40 kişinin daha hayatını kaybetmesiyle toplam ölü sayısı 144'e ulaştı.
Onu da onun şeyini de bitirirsem,
Vaka sayısı da 643 artarak 3.869'a yükseldi.
onları da bitirirsem videoyu kapatıyorum.
Extremely worried at the sudden ramp up of resources.
İngiltere Başbakanı Boris Johnson önümüzdeki 12 hafta içinde koronavirüste durumu tersine çevirebilir ve bu virüsü gönderebiliriz.
Ben de mavi attım.
Ancak bu durum sadece belirlediğimiz adımları atarsak olur dedi.
Yanarsam o
Boris Johnson ilk kez bir İngiliz hastanın Covid-19 tedavisi denemesine tabi tutulduğunu söyledi.
zaman şey yapıyorum.
Kişilerin belirti göstermeden virüsü atlatıp atlatamadıklarını öğrenebilecekleri antikor testlerinin başarılı şekilde geliştirilmesi halinde bunlardan yüz binlerce tedarik edebileceklerini söyledi.
Yanarsam da videoyu kapatıyorum.
Böyle bir testin insanların korkmadan işlerine dönebileceği anlamına geldiğini de vurguladı Boris Johnson.
Şuraya koymak istiyorum ama olmaz. Ama çok güzel.
İşletmeleri çalışanlarınızın arkasında durun, biz de sizin arkanızda duracağız mesajı veren Johnson, İngilizlerden bar, kulüp, restoran ve tiyatrolardan uzak durmalarını istedi.
Evet ya, aynen. Ne yapıyorsun? Nasılsın? Ne yapıyorsun?
Öksürük şikayeti olanların 7 gün önerisi hala geçerli.
Şimdi bir küçük duraklatma oldu.
Binlerce insan ölüyor.
Olmayanların da kendini izole etmesi gerektiğini ve bu
Zaten yanacağım şimdi.
Korkuyorum vallahi ben.
Şimdi yanacağım.
Edilerek satışa sunulacak diyor. Yani
Şimdi geri koyacağım ama yanacağım, bunu biliyorum.
paketlenmeden Türkiye'ye gelmeden, paketlenmeden önce bu satıcıların paketleme işleminden önce doğru, yeterli hijyen koşulları olup olmadığı dikkat edilecek.
Yanlış yere attım onu. Şu maviyi alayım yeter bana. Uf, kurtardım be.
Buna ilişkin olarak da 81 ile uyarıda verdiklerini söylediler.
Şimdi şunu oraya atıyorum. Bombayı da şuraya atıyorum. Böyle de yapıyorum.
Başbakanın misafirlikte İnsanlar şimdi market mağazalara gittiklerinde de kaygı duyuyorlar.
Alacağım demiştim size. Pembe gelsin diyebilirim. Geldi bile.
Aldıkları Ancak bu şekilde ulaşabildiği kadar satıcıların doğru testleri alacağını ve bunu da kontrol edeceklerini Adalet Bakanı.
Etek geldi gör. Şimdi bebeğimizi alıyoruz. Ay yerim ben. Ne kadar. Bana inşallah bebek çıkar. Küçük bebeklerden.
Dünyaya devam ediyoruz. Şimdi Hollanda'yla devam edelim.
Aa, bunu çok seviyorum.
Koronavirüs geçtiğimiz hafta Hollanda'da ve Bakan, Sağlık, Refah ve Spor Bakanı toplantı esnasında bayılmıştı.
Suyunu içirdim. Unicorn'u çok seviyorum. Ve tacını süs olarak kullanabiliyoruz.
Bir görüntüler yansımıştı. O bakan istifa etti.
Bir de böyle resimler, videolar çıkıyor. Ben şimdi bu videoyu şu topu atarak videoyu kapatacağım.
Aşırı yorgunluktan düşüp bayılan Hollanda Sağlık Bakanı istifa etti. İşte o görüntüler o an salonda bulunanların ve Hollandalıların yüreğini ağzına getirmişti.
Şu topu da atayım. Bitmeyecek bu video ya. Şimdi hepinize görüşürüz.
Koronavirüs toplantısında Hollanda Sağlık Bakanı bir anda bayılıp yere düşmüştü.
Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz.
Acaba bakan da mı Covid-19'a yakalandı sorularının arasında.